Pour me tenir compagnie, une tortue, deux canaris.
İstanbul'un Anadolu yakası 18. ve 20. yüzyıl arasında nasıl görünüyordu? Yapılar, sokaklar, yaşam nasıldı? Merak ediyorsanız Pera Müzesi'nde açılan Konstantiniyye'den İstanbul'a sergisini öneririz. İhsan Yılmaz sergiyi Mimar Sinan Genim'le gezdi.
19. yüzyıldan 20. yüzyıl ortalarına kadar her iki yakanın eski fotoğraflarını kitaplaştıran Genim, çalışmasının ikinci bölümü olan Anadolu yakasında tamamladı. Sinan Genim'le kitapta yer alan fotoğraflardan bir seçkinin sergilendiği Pera Müzesi'nde 10 yıl süren bu çalışmasını konuştuk. Sinan Bey, Boğaziçi'nin görsel tarihini oluşturduğunuz iki cilt kitapla ve onların sergileriyle ikinci kitap Anadolu Yakası da tamamlandı. Şimdi sergisindeyiz Pera Müzesi'nde. Allah aşkına kaç fotoğraf geçti elinizden?
10 bine yakın veya belki de biraz fazla.
Belki de daha fazla.
Ama yani herkes her şeyden önce o görsel tarihi yaratanlar o fotoğrafları çekenlerdi. Onlara minnet ve şükran hislerimizi ifade etmek isterim. Eğer o dönemde o fotoğraflar çekilmeseydi biz bir şey yapamazdık.
Fotoğrafın ilk geldiği dönemler değil mi bunlar?
Hemen ilk yani dünyada bu asitli kağıda daguerreotype'la.
Hemen başlangıcı. Evet.
Bunda yok ama birinci, ikinci ciltte daguerreotype da var ama kağıda basıldıklarından bir iki sene içinde hemen Robertson, 1852 Carranza var, Robertson var.
Çalışmanın ana hatlarından kısaca bahseder misiniz bize?
Şimdi bu eski hatırlarsınız, siz bilirsiniz. Bostancıbaşı defterleri vardır bu meşhur 1. Abdülhamid'in son dönemlerinde başlar. Ona göre dedim şu sırayı takip edelim. Karaköy'den başladık. O birinci, ikinci ciltte Rumeli Feneri'ne kadar gidiyoruz. Sonra işte Anadolu Feneri'nden dönüp Fenerbahçe'ye kadar veya işte Pendik'e kadar ve adaları yazalım diye düşündüm.
Ben diyelim.
Anadolu Feneri Poyrazköy ile ilgili fotoğraf bulamadık. Gravürler var ama fotoğraflar yok. Ama mutlaka o gravürlerin, ki yazdım da onu, o gravürler genellikle o dönemde fotoğrafa bakılarak yapılıyor.
Yapılmış, yapılıyorlar.
Mutlaka o fotoğraflar var bir yerde, ya bir arşivde veya kayboldu veya işte illüstrasyonun veya çeşitli İngiliz o dönemdeki Fransız dergilerinde bir arşivlerinde çıkarsa var. Anadolu Feneri Kavağı'ndan başlayacak. Anadolu Kavağı için bugüne kadar bulunmayan pek çok enteresan fotoğraf da çıktı. Bu 3. 4. cildin ilk iki cilde nazaran biraz daha farklı var. Burada biraz daha amatörlere ağırlık verdik. Biraz daha işte arşivlere girdik, biraz daha müzayedelere katıldık. Bunlar tek. Bir başka kopyası yok.
Buradaki başka kopyası yok.
Yani senelerdir mesela Allah rahmet eylesin Sedat Hakkı Hoca da arardı Amcazade ile ilgili bir fotoğraf bulduk.
Bulundu, burada bulundu.
Amcazade'nin harem yapısı ile ilgili nefis bir fotoğraf var. Bir amatörün çektiği fotoğraf.
Mesela fotomontajlar var.
Aa.
Evet, 1870'te Pascal Sabah'ın çektiği bu fotoğraf. Sonra bakıyorsunuz Berggruen o fotoğraftaki kandalı, sandalı ve kayıkları almış. Küçük Su Kasrı'nın önünde çektiğini oturtturmuş.
Başka bir yere koy, oturtturmuş.
Bazısı da merak tabii. Yani hani merak ediyor öldürür derler ama merak iyi şeydir, ben severim. Bu Mai Cari tablosu meselesi mesela hep ilgimi çekerdi. Anadolu Kavağı'nın girişinde yukarıdan inince orada bir Macar tabya var. Macarlarla biz her zaman düşman olmuşuz. Macaristan'ı fethetmişiz.
Burada tabyanın ne işi var?
Ama Macarlara getirip de siz istihkam mevkii düşmanınıza yapar mısınız? Ya bunda bir işi var, bunda bir işi varken çıktı. Meğer orası akarsu tabyasıymış. Yani Mai Cari tabyası. <laughs> Mesela böyle şey çıktı. Çok güzel içinde ince hikayeler bulduk.
Kaynak bulmada çok zorlandınız mı fotoğraf ya da bilgi olarak? Nelerden yararlandınız?
Bilgi anlamında biraz zorlandık çünkü o da bizim bir şeyimiz. Bazı bilimsel kitapların dışında bizde indeks alışkanlığı yok.
Evet.
Bu çok kötü bir şey. Hatıra okumaktan yani hakikaten canıma okundu. Çünkü hatıratı baştan sona okumak mecburiyetindesiniz. Başlıyor çocukluğundan işte anlatıyor, şöyle yaptı, böyle yaptı. Geliyor 80 yaşına, diyor ki 80 yaşındayken ben işte küçük bebekteki şu ara sokaktaki bilmem kimin ilkokuluna gitmiştim. O daha önce şunun konağıydı. Ya adam şunu ilkokullarında söyledi. <laughs> Değil mi? Bütün kitabı baştan aşağı okumak, indeks de yok, okumak mecburiyetindesin. Bazı şeyleri haritalarla da karşılaştırmak gerekliydi. Onların bazılarını bulmakta zorluk çektik. İşte teknoloji tabii arttı. Boğaziçi topografisi çok değişik bir yer. Arkada gördüğünüz tepenin veya işte sahilin Rumeli sahili mi Anadolu sahili mi olduğunu gerçekten ayırmak zor.
Kitapta ve sergide iki yakanın da tarihini görenler ne görecekler?
Gerçekleri görecekler.
İstanbul'un gerçek tarihini mi ya da görsel tarihini mi bulacaklar?
Evet, evet.
Neyi bulacaklar?
Gerçekten çünkü birinci ciltte de girişinde bunu söylüyor. Lewis Hine diye bir fotoğraf tarihçisi var. Onun çok güzel bir sözü var. Diyor ki fotoğrafçılar yalan söyleyebilir ama fotoğraflar yalan söylemez.
Evet.
Burada üzerinde çok senelerdir yanlış kurgular ve yanlış değerlendirmeler yaptığımız için çözüm bulamadığımız konuları göreceğiz. Bir kere Boğaziçi kimsenin söylediği gibi veya alışılmışın tekrar gibi yeşil falan değil. Çırılçıplak yamaçlar dizisi. Ne zaman ki 1960'tan sonra işte buraları öyle veya böyle kaçak veya resmi iskan ediliyor. Herkes kendine bir bahçesine bir ağaç dikiyor. Bu bugün Boğaziçi gerçekten benim gençliğime nazaran, bırakın çocukluğumu, çok daha yeşil. Hele bu fotoğraflarda gördüğünüze nazaran.
Mesela tam tersi, ezberimizin tam dışında bir şey söylüyorsunuz şu anda.
Evet, evet, bunu görüyoruz.